كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط.
بعثنا من مرقدنا هذا إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. قل هو الله أحد الله الصمد.
Sabrı cemil ve metanetler ihsan eyle ya Rabbi. Deprem felaketinde yaralanan kim nimet verir ya Rabbi? Sen bize nusret vermezsen kim bize nusret verir?
Murat Polat, Sakarya'da Söğütlü'de İmam Hatip olarak görev yapıyorum. Ee, bizler Sakarya'dan, Söğütlü ilçemizden ve Ferizli ilçemizden birer ekip olarak geldik buraya. Ee, buradaki kardeşlerimizle birlikte onların dertleriyle dertlenmek, onların acılarını paylaşmak için buraya geldik. Din gönüllüleri olarak bizler hem sahada fiziki olarak hem de manevi anlamda kardeşlerimize destek oluyoruz. Bugün de malumunuz Miraç Kandili. Burada depremzede kardeşlerimizle birlikte e, burada Miraç Kandilini icra ettik. Kur'an-ı Kerim okuduk. Vefat eden kardeşlerimizi rahmetle andık. Yaralı olan kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan şifa diledik. Yüce Mevlam böyle acı günler bir daha yaşatmasın. Ancak şuna şahit olduk. Burada inanılmaz bir birliktelik var. Milletimiz adeta seferber olmuş. Kardeşlerimize yardım edebilmek için birbirleriyle yarışıyorlar adeta. Buna şahit olduk. Şuna inanıyorum ki nasıl ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç hadisesinden önce gerek üç yıl boykot, gerek amcası, gerekse en çok yardımcısı olan Hazreti Hatice annemizi kaybettikten sonra Yüce Mevlamız onu katına aldı, onu teskin eyledi, manevi bir güç verdi. Nasıl ki müjdeler verdiyse ben şuna inanıyorum, inşallah bizler de birlik ve beraberlik içerisinde hareket edersek inşallah bu deprem faciasından, afetinden sonra inşallah Yüce Mevlam Türk milletini, ümmeti Muhammed'i selamete çıkaracaktır. Buna inanıyoruz. Bir kez daha vefat eden kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Geride kalan ailelerine sabır ve milletimize de metanet Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz inşallah. Bizler birlik beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe Evet, bu acıları Allah'ın inayetiyle en kısa sırada, en kısa zamanda saracağız ve atlatacağız.
E, Trabzon'dan dün akşam üzeri buraya geldik. E, Trabzon'da e, Maraş'a gitmek için kimler e, gönüllü olur der e, denildiğinde e, birkaç saat içerisinde iki yüze yakın görevlimiz gönüllü olarak buraya gelmek istediler. Biz de e, ilk grup olarak gel- gelmek istedik. Taze sıcağıyla buradaki e, kardeşlerimize yardımcı olalım diye. E, dönüşümlü olarak buraya geliyoruz. E, beş altı gün buradaki kardeşlerimiz çalıştıktan sonra diğer grup geliyor. Bu şekliyle burada e, kesintisiz bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. E, e, her ne kadar e, televizyonda e, depremle ilgili e, anlatılanları görsek de e, burada bizzat o kardeşlerimizle birlikte olmak, e, onlara e, hal hatırlarını sormak, selam vermek, bir ihtiyaçlarını giderebilmek bizleri e, inanın e, her türlü mutluluğa değiyor. E, Rasim Özdenören'in e, Malatyalıdır kendisi, şey, Maraşlıdır kendisi. E, şöyle bir sözü var, der ki Maraş'a e, tesadüfen gidilmez. Bir maksat ve gaye için gidilir. Bizler de buraya, buradaki kardeşlerimize bir ve beraber olduğumuzu, acılarını paylaşmak üzere buraya geldik. E, onlarla e, o kadar e, yakın oldu ki o kardeşlerimizin bizlere özlemi, bizlerin onlara özlemini e, burada birlikte tatmış olduk. E, Yüce Rabbimizden, e, e, Yüce Rabbimizden arzumuz bir daha bu acıları yaşatmaması.
Bugün bir çalışma yaptınız.
Burada e, çadırları gezerek irşat faaliyetinde bulunuyoruz. E, grubumuzda dört tane bayan irşat görevlimiz, üç vaiz arkadaşımız ve ona yakın din görevlimiz var. Görevli kardeşlerimiz camimizin altındaki depodan buradaki kardeşlerimizin ihtiyaçlarını e, tedarik edip onlara e, dağıtım yapıyorlar. E, bizler de e, buradaki görevimizin dışında çadırları gezerek e, depremzede kardeşlerimizi ziyaret ediyoruz. E, onların acılarını paylaşmaya çalışıyoruz. E, Cenab-ı Hak e, bizlerin birlik ve beraberliğini daim eylesin. Bozmak isteyenlere de fırsat vermesin diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Hocam bugünden bahsedelim.
Evet.
Mevlid Kandili için bir e, çadırda çok
Bir kandil, e, bugün aslında Cuma programı burada daha güzeldi. E, kandil de e, o şekilde güzel geçti. E, alan e, ağzına kadar dolmuştu. İl müftümüz, e, Maraş müftümüz katıldılar. E, birlikte burada bir program icra ettik. Depremzede kardeşlerimize Kur'an-ı Kerimler okundu. Aynı program biz yatsı namazında buradaki görevlerimizle, görevli arkadaşlarımızla yerine getirdik. E, vefat eden Depremzede kardeşlerimize okunan e, surelerden, Yasin-i Şerif'ten bağışlarda bulunduk. Onların e, vefatıyla ilgili e, cennete ulaştırmasını Rabbimizden istedik. Hastalarımız için de şifalar diledik. E, Cenab-ı Hak e, bu acıları bize bir daha göstermesin, temenni ve duamız odur. Buradan dönerken Maraşlı kardeşlerimizin dualarını, çünkü onlar e, Allah'ın imtihanını daha yeni yaşadılar. Biz e, inanıyoruz ki onların yapmış olduğumuz dualarımıza amin demeleri e, e, Rabbimiz huzurunda daha kabule şayandır. Dolayısıyla onların da dualarını alarak, selamlarını alarak memleketlerimize döneceğiz. E, İnşallah e, özellikle Trabzon'la Maraş arasında bir kardeşlik var. Trabzon'umuzda Maraş Caddesi, e, Maraş'ımızda da Trabzon Caddesi, bu birlikteliğin en güzel simgesi. İnşallah bütün ülkemizde bu birlik ve beraberliği görmüş olduk. Bunu e, Rabbimizden e, devam e, ettirmesini niyaz ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Buyurun abicim, buyurun, buyurun, buyurun.
Buradan çorba götüreceğim de kendime.
Buyurun abicim. Buyurun.
Boş poşeti.
Buyurun abla. Buyurun abicim, buyurun. Buyurun abicim, kandiliniz mübarek olsun. Verin abicim hemen.
Hayırlı kandiller, buyurun gelin kandilini alın.
Buyurun abicim. Kandiliniz mübarek olsun. Buyurun abicim.
Buyurun abi.
Buyurun abicim, buyurun.
Hayırlı kandiller.
Buyurun abicim. Buyurun koli verin.
Yok koli.
otuz tane.
Kaç tane?
Abi yarım koli al abi. Koli verin.
Yar, yarım verin ya.
seksen tane var içinde.
Belki çok olur da yarım bize yeter.
Yarın da yersiniz abicim. Sıkıntı olmaz. Abi ver koliyi ona. Ver abi koliyi.
Çok çok olur belki ya.
Ha? Olmaz olmaz abicim.
Sen bunu ver sadece. Bunu.